Selam arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane ayrı farklı siteden YouTube'da para kazanmayı aktif edebilmeniz için işinizi kolaylaştıracak en basit yöntemlerden birini anlatacağım. Size üç tane site göstereceğim bugün arkadaşlar. Ee, bu sitelerde izledikçe kredi kazanıp aynı zamanda videolarınızı yüklediğinizde kazanmış olduğunuz krediler karşılığında sizler de bu krediler sayesinde hem kanalınıza insanları abone ettirebilirsiniz hem de videolarınıza izlenme kastırabilirsiniz. Şunu kesinlikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, burada videolarınızı izlettirmek hiçbir şekilde sizin hesabınızı spama düşürmez. Bot değildir. Hepsi birebir orijinal takipçilerdir. Bunda sıkıntı yaşamayacağınızı sizi temin edebilirim. Benim şu anda ısrarla kullandığım üç site var ve bu üç sitelerden bir tanesi de arkadaşlar videoix. videoix'e geçen tanıştım. Ee, birkaç gün oluyor. Çok beğendim. Henüz buraya hesabımı falan eklemedim. Yeni açtım. Şu anda sadece kredi kasmaya çalışıyorum. Ben böyle sitelere girdiğim zaman öncelikle kredimi bol bol kasarım, izlerim. Krediyi kastıktan sonra da hesaplarımı ekler. Ondan sonra da izletmek istediğim videoyu ekler. Daha sonrasında da kastırmaya devam ederim. Şimdi arkadaşlar öncelikle, e, burada ana sayfaya tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi size öncelikle şöyle söyleyeyim. Burada krediye göre sırala yaptığınız zaman arkadaşlar, e, en fazla krediyi veren videolar ön plana çıkıyor. Misal şu anda, e, karşımıza sayfamız yenilensin. Karşımıza bir dakikalık bir video çıktı. Önerilenler bölümünde genelde şu ilk sıradakiler önerilenler oluyor arkadaşlar. Çünkü kısa süre içerisinde daha fazla kredi kazanabileceğiniz videoları ön plana çıkartıyor videoix. Şimdi arkadaşlar burada mantık şu. Videoya tıklıyorsunuz. Bakın burası bin beş yüz seksen beş. Videoya tıkladıktan sonra arkadaşlar basıyorsunuz, tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda video açıldı. altmış bir saniyelik videonun şu anda on beş saniyesi dolmuş vaziyette. on beş saniyede bir otuz kredi alıyorsunuz. otuz kredi almanızın sebebi x iki olması. x bir olsaydı on beş saniyede on beş kredi almış olacaktınız. Ve altmış bir saniyelik videoda otuz saniyede altmış, altmış saniyede ise yüz yirmi kredi alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun mantığı bu şekilde. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde bitmesini bekleyeceğim. Burayı hızlandıracağım sizi bekletmemek için.
Evet, şu anda üç saniyemiz kaldı. Tamamlandı. Ve gördüğünüz gibi bin yedi yüz beş kredimiz yüklenmiş oldu. Burada isterseniz saniyeye göre de sırala yapabilirsiniz. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Saniyeye göre sıraladığınız videoları açtıktan sonra mesela burada on iki dakikalık var. Videoya tıkladıktan sonra arkadaşlar, e, video kendi halinde oynuyor. on beş saniyede bir on beş kredi alacaksınız. Yani bir x veriyor. Şuna da dikkat edin. Özellikle videoix'te arkadaşlar videoyu açtığınız zaman herhangi başka bir sekmeye geçmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi böyle bir hata alırsınız. Ondan sonra video durmak zorunda kalır ve saniye işlemez. Gördüğünüz gibi on beş saniyede on beş kredi vermiş oldu. Bu siteye girdiğiniz zaman kesinlikle arkadaşlar sitenin bu şekilde açık kalması gerekiyor. Ama videonun uzunluğuna göre mesela on iki dakikalık bir videoyu açtınız, gittiniz içeriye veya lavaboya gittiniz veya mutfağa gittiniz bir şeyler atıştırmaya. Videoyu arkadaşlar on iki dakika sonra geldiğinizde bu hala devam ediyor olacak. O yüzden bu sitenin böyle bir dezavantajı var. Tabii böyle olmayıp diğer sekmelerde geziyor olsaydık çok daha iyi olurdu. Yani uzun lafın kısası şu anda yedi yüz yetmiş sekiz saniyede arkadaşlar bizim alacağımız kredi bir x ile beraber işte kaç yapıyor hesap edemedim. Ondan sonra da kredilerimiz buraya yükleniyor. Şimdi gelelim bir diğer meselemize arkadaşlar. Ee, şu anda biz sayfa videoyu durduralım. Sayfamızı yeniledik ve gördüğünüz gibi kredimiz gelmiş oldu. Şimdi buradan, e, profil bölümüne tıklıyoruz. Hesap ayarları diyoruz arkadaşlar. Hesap ayarları bölümüne geldiğimiz zaman burada, e, bilgilerinizi eklemeniz lazım. Özellikle arkadaşlar şu kısmı zaten burada örnek kanal linklerinin nasıl ekleneceğini size göstermiş. Kanalınıza giriyorsunuz, buraya ekliyorsunuz. Ondan sonra kategorinizi yazıyorsunuz. Eğitim mi ya da ne bileyim oyun mu ne olduğunu, değişiklikleri onaylıyorum deyip kaydet diyorsunuz. Ben bunu yapmadım. Az önce de söylediğim gibi kredi kasmaya çalışıyorum. Buradan da şifrenizi güncelleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar video ekle bölümüne geliyorsunuz burayı doldurduktan sonra. Video ekle bölümüne geldiğiniz zaman da bakın zaten size ayar, burada bir hata veriyor. Kanal ayarlarınızı yapın diye. Buradan arkadaşlar istediğiniz videonun U R L'sini giriyorsunuz. Mesela ben şuradan YouTube hesabıma gireyim. Şöyle ben mesela bu da benim kanalım arkadaşlar. Videolar bölümüne tıklıyorum. En son bu videomu atmıştım. Bu arada YouTube'da video montaj yapmak istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar buradaki paylaşmış olduğum videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Movavi çok güzel bir program. Ben de şu anda onunla çekiyorum. Tavsiye ediyorum. Buradan linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki çok önemli. Bakın burayı ne kadar az tutarsanız arkadaşlar sizin için o kadar daha iyi, bilginiz olsun. Burayı çok yüksek yaparsanız tamam, evet en ön planda siz çıkacaksınız ama bence hiç gerek yok. Bir kredi yapın, acelemiz yok. Yavaş yavaş insanlar, e, bizi zaten izleyecektir kredi için. Ne kadar uzun dakikası olan bir video varsa onu atmanızı tavsiye ederim. Evet, geçelim bir diğer sitemiz arkadaşlar. Burayı kapattık.
YouTube abone kasma nokta com. Ben burayı çok kullanıyorum arkadaşlar. YouTube izlediğin kadar coin bölümü özellikle benim çok ilgimi çekiyor. Ben buraya tıkladığım zaman arkadaşlar burada videoyu başlatıyorum. Tabii şu anda bu video açılmadı ama burada her otuz saniyede bir sekiz coin kazanacaksınız diyor. Bunun mantığı bu. Aynı zamanda altmış beş saniye izleyip kazanabiliyorsunuz. otuz saniye izleyip kazanabiliyorsunuz. Otomatik video oynatıyor ayrı bir sekmede. O şekilde kazanabilirsiniz. YouTube beğeni var. Oradan insanların videolarını beğenerek de kasabiliyorsunuz. YouTube abone olarak da kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sitenin de mantığı bu şekilde. Daha sonra buradan içerik ekle diyerek arkadaşlar buradan sayfa ekleyebiliyorsunuz. Mesela az önceki şu göstermiş olduğum, hani demişti ya otuz saniyede bir sekiz coin kazanacaksınız diye. Onun mantığı o arkadaşlar. Ben onu kullanmanızı tavsiye ediyorum sizin. Şimdi buraya içerik ekleye geldiğiniz zaman buradan dört bin saati seçiyorsunuz. Buraya YouTube linkini koyuyorsunuz. Daha sonra sitenizde görecek video başlığı dört bin saat yazabilirsiniz. Günlük tıklama limiti ve toplam tıklama limitini kesinlikle devre dışı bırakın. Buradan ekledikten sonra videonuzu her otuz saniye için on coin hesabınızdan düşer diyor. iki coin de anladığım kadarıyla siteye gidiyor. Bu da herhalde yeni gelen bir özellik. Böyle bir şey yoktu. Ee, iki yüz doksan bir aktif üyesi var arkadaşlar. Toplam etkinliğim benim iki K'ya ulaşmak üzere. Ben dediğim gibi burayı çok kullanıyorum. Çok güzel bir site. Buradan Facebook beğeni ve fotoğraf beğeni olarak da kullanabiliyorsunuz. Instagram geldi. Instagram daha önce aktif değildi. O da aktifleşti. Web site trafiğinde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra eklemiş olduğunuz sayfalarınızı da buradan görebiliyorsunuz. Hangisini eklediyseniz. Bunun çok güzel paketleri de var arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Burada görevler var. Görevleri uygulayarak arkadaşlar size bir kereliğine mahsus beş bin, e, coin veriyor. Yani bunun için arkadaşlar video başlığı zaten burada yazmışlar bu şekilde olmalı diye. En az bir dakika olması lazım videonun. Daha sonrasında gönderilen videonun en az elli izlenmesi olması gerektiğini söylüyor. Ve daha sonra videoyu yüklediğinizde buraya linki koyuyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Yetkililer bunu inceledikten sonra beş bin coin'i sizin hesabınıza aktarıyor. Bu sitede böyleydi. Ee, ödüller var arkadaşlar. Günlük ben bugün aldım. Günlük yetmiş beş coin. Ne bileyim bakiye ekleyebiliyorsunuz mesela. Coin paketleri var burada. Coin paketi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buradan bannerlardan da mesela banner ekleyerek de coin kasabiliyorsunuz. Bu siteyle ilgili anlatacağım şu anda başka bir şeyim yok. Buradan da çıkış yaptık. Geldik bir diğerine arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Takip kazan sitesinde ben şunu çok seviyorum. Eksi puana düşüyor. Ben bir defasında farkında olmadan, şimdi burada takip ettiğiniz zaman insanları takipten çıktığınızda ona karşı alınan bir önlem. Ben bir defasında farkında olmadan iki üç hesabı birden çıkmışım. Bunu tabii takip kazan algoritması yakalamış ve ben ne kadar video izlersem izleyeyim bu hiçbir şekilde sıfırlanmıyor. Sıfırlansa bile sonradan yine eksiye düşüyor. Ne zaman düzelir, nasıl düzelir hiçbir fikrim yok. Ancak düzeleceğine inanıyorum. Bu hataya düşmeyin. Ben düştüm, siz yapmayın arkadaşlar.
Bu da aynı Y T abone kasmam nokta com gibi bir mantıkla çalışıyor. Beğenme, işte otomatik video izleme, dört bin saat vesaire gibi bunları da bu şekilde kullanarak arkadaşlar çok rahat bir şekilde videolarınızı izletebilir, kanalınıza abone kastırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. E, umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizlerden tek ricam videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. En önemlisi de bildirimleri açın arkadaşlar ki paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. YouTuber olmak aslında hiç zor değil. Belki yaptığınız paylaşımlarla bir anda hesabınız büyüyemez ama bu tarz sitelerle büyümeniz kolaylaşabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kesinlikle bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.